Selamun aleyküm millet. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz Steam'de ücretsiz olan bir oyunu tanıtmak sizlere. Daha yeni ben de bu oyunu ücretsiz olduğunu fark ettim ve oyun gerçekten yani güzel bir oyun. 30-35 TL'lik bir fiyata göre 16 GB'lık bir oyun. <clears throat> Ninja artık nasıl okursanız, Ninja'nın Lego oyunlardan bir tanesi. Şu an çok anlatamayacağım. Şu an zaten adını bile telaffuz edemiyorum. Böyle bir oyun olduğunu bilmiyordum. Lego oyunlarını zaten oynamayan birisi olaraktan kütüphaneme eklemiş bulunmaktayım. Size tavsiyem Steam'den girin. Oynamazsanız bile kütüphanenize ekleyin. Fazladan oyununuz olsun. Maksat göze hoş dursun. Evet, gidin şu an 35 liralık oyunu kapın. Linkini aşağıda bırakıyorum gençler. Allah'a emanet. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay.
Become the ninja you were built to be.